Efendim hepiniz yeniden Slot Garajı'na hoş geldiniz. Ben Tayfun, sizlerle birlikteyim ve bugün en popüler üç oyunun free spinlerine gireceğiz. iki bin liralık. Şöyle de güzel on bin beş yüz lira civarında da bir kasam var gördüğünüz gibi. Sweet Bonanza ile başlayalım hiç hız kesmeden. Hadi bakalım neler gelecek Sweet Bonanza'dan. Hepsi de çok kazandıran oyunlar bu arada. Sweet Bonanza'ya, ondan sonra Sugar Rush'a, ardından da dedenin yanına gideceğiz. Bakalım ne olacak. İlk olarak Sweet Bonanza ile dediğim gibi başlayalım. Eğer siz de daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenerek bunları belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda bu videoyu beğenip yorum atan herkese yorumdaki linkten girdiği takdirde yüz free spin hediye olacak efendim. Dedik, kaşla göz arasında da beş yüz seksen beş liraya kadar para kazandık. Bu gidişle bayağı güzel vuracağız belli ki. Ama bak buraya çarpan atmadım, benim kalbimi kırıyorsun. Hadi bakalım. Of! Deli gibi çarpanların olduğu yerden hiçbir şey vermiyor. Gene Sweet Bonanza yavaştan başladı. Buradan bir iki yüz elli iki, iki yüz elli iki daha aldık. Bakalım ne olacak. sekiz yüz yetmiş altıya kadar çıktık da. Hadi lan. Eyvahlar olsun. Buradan sekiz yüz yetmiş altı anca aldık. Sugar Rush'a geçelim o zaman efendim. Bakalım oradan ne olacak. Evet. Geldik şimdi Sugar Rush'tayız. Buranın ben her zaman bakın free spinlerini övüyorum biliyorsunuz. Şöyle kazandırıyor, böyle kazandırıyor, bilmem ne falan derken girdik bakalım iki bin liralık spin'e. Aman heh. Buranın özellikle free spin'de uzattıktan sonra kazandırmama gibi, kar yaptırmama gibi bir şansı yok. Bakalım bize denk gelecek mi? Şöyle tertemiz. Şimdiden de böyle ufaktan ufaktan başlıyoruz ama dediğim gibi uzatması lazım. Uzatmazsa Sugar Rush'ta da patlayacağız en son ve dedeye yalvaracağız abi. No, kurban olayım. Çarpar derken tertemiz abi. Bak aldık şimdi uzatmayı. Ki bu arada bayağı da <laughs> boş geçti yani, uzatmaya rağmen bir şey vermeyebilir. Ama göreceğiz. Aldık buradan bir seksen daha. Tertemiz abi. Devam et. Aynen. Kombola kombola patlasın bugün burası. O <laughs> aynı yerden bir de aynısı geliyor. Çok iyi. Güzel. Nice. Nice'ımızı alalım. dört yüz elli iki. Kılçıksız. Oo. Güzel. Tamam, kazanacağız gibi duruyor. Ama belli olmaz dediğim gibi. Bir şey yapmak istemiyorum. Buradan da bir mega kazanç alalım abi. sekiz yüz doksan altı ver bakayım.
Boş geçerse sıçtık demek. Derken maşallah. Maşallah hocam. Suyundan da ver. Ver oradan bin altı yüz tertemiz. Üh, kırk sekiz x'ler bilmem neler, tamam. Buradan parayı çıkaracağız galiba. Gel, çıkarttık gerçi, dört binimiz var da. Bakalım üstüne ne kadar kazanç koyacağız. Oh. Bir sensational daha tertemiz hocam. Ver bakayım üç bin. Hmm. Bu var ya, ben harbiden işte istediğim şey oldu. Bu böyle uzatınca ve daha on bir tane var. Şimdi on oldu. Buradan var ya dünyanın parasını vuracağız bile yani. Ve fark ettiyseniz tahtanın her tarafında değil, genelde bir noktaya birikti x'ler. Orada bir çarpı gelirse bak sen gör şimdi. Ver oğlum sarıdan da doksan iki x, ey maşallah. Ver bakayım sekiz yüz seksen tertemiz. Oh. Getir devamını da. Lan bir daha mı uzatacağız yoksa derken otuz sekiz x. Allah'ım bugün neler oluyor. Bugün neler oluyor. Dedim işte bu. <laughs> Derken o biz sekiz bine kadar kazanç yapmışız bu arada. Ben konuşmaya daldım. Bir yandan da oyunu izliyorum. Gel bakayım. Sen gider ayak bir tane daha vur dedim. iki yüz doksan altı x vurdu. Hay maşallah. on bin tertemiz. Son elden de ver bir şey be. Ah senin canın sağ olsun. on bini de buradan aldık. Bak tertemiz. Kârı koyduk cebe. Şimdi dedenin yanına gidelim. Bakalım orada neler olacak. Haydi geldik gene bu sakallının yanına. Ben bu adamla bazen anlaşıyorum, bazen anlaşamıyorum biliyorsunuz genelde zaten. Bizim aramızdaki mevzuları. Oğlum ben iki binlik bir oyuna girdim. Demin Sugar Rush'tan on bin kazandık. Yap bir güzellik. on bin vermesen de bir beş bin daha ver. Biz direkt kasayı ikiye katlamış olalım. Daha fazla verirsen keyfin bilir. Hadi bakayım. İlklerden boştan geçmedik. İyi kötü bir çarpan da aldık erkenden. Tertemiz. Olur. Bir daha çarpsa çok daha güzel olurdu muhtemelen de. Güzel. Çarpan indir şimdi oraya. Haydi. Hadi bak, deminki enerjimi şey yapmak istemiyorum. Bozmak istemiyorum. Gerçi her halükarda deli gibi kârdayız ya.
Vallahi gerçekten bu üç popüler oyun birinden olmasa biri mutlaka kesinlikle kazandırıyor abi. Tertemiz. Bu arada siz de bu oyunlarda şansınızı denemek istiyorsanız az önce de bahsettiğim gibi yorumdaki linke girdiğiniz sürece ve videoyu beğenip yorum atarsanız yüz free spin kazanacaksınız. Daha bunun gibi sadece popüler oyunlar değil, onlarca oyun var. Onlarca farklı sağlayıcıdan. Hepsinden şansınızı denersiniz. Biz bir yüz elli daha aldık da dedenin bize bir şey vereceği yok. Canı sağ olsun. on altı bine kadar çıkardık kasayı, altı bin lira karımızla aldık. Efendim size de bol kazançlar diliyorum. İyi günlerde oynayın. Hoşça kalın.